Abi çıldırıyorum ya çıldırıyorum. Arkadaşlar çok büyük bir sürprizim var. Bu hesabımda Gale çıkardım abi. Bakın arkadaşlar şu an Gale çıktı. Az önce mega kutu açtım şuradan. Bakın şuradan mehfuz. Me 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 Ay konuşamıyorum. Heyecandan oğlum çok. Abi çok şaşırdım şu an. Arkadaşlar bakın şu mega kutudan 6 yazdı. Çıka çıka gel verdi abi. Allah'ım sana çok teşekkür ederim ya Rabbim. Ya Rabbim sana çok teşekkür ederim bana gel verdiğin için. Abi bir de efsane bir verseydi güzel olurdu ya. Bir de efsane bir verseydi güzel olurdu. Mesela Crow. Abi Surç verseydi. Oha Surç daha iyi. Arkadaşlar bu videonun şerefine like atıp ve kanalıma da abone olursanız abone olmayı unutmayın. Gerçekten bunun için 20 saat uğraştım abi. Abi annemin hesabına da yıl çıktı. Ay telefon düştü az önce. Annemin hesabına da yıl çıktı arkadaşlar bakın. Abi ben şanslı mıyım da bana sürekli Gail çıkıyor. Ne oluyor abi biz ne oynuyoruz? Abi çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum bastı. Abi gerçekten çok iyi ya. Gerçek Arkadaşlar bu arada şu Hıyarcı Gamer diye bir arkadaşım var benim. Adı Arda Devriş. Zaten eskiden kanalı vardı. Arka... Abi onun hesabı gerçekten çok iyi kardeşim. Bence senin hesabın çok iyi. Çünkü arkadaşlar şu kupaya ulaşmış. Ben daha bakın annemin hesabında bu kupaya ulaşamadım. Ama helal olsun diyorum Arda'ya. Yani buradan alkışlarımız gelsin. Şu an alkış bekliyoruz her neyse. Ve iki tane efsanevi çıkmış. Yani arkadaşıma. Gerçekten. Gerçekten süper süper ötesi bir şey bakın süper ötesi bir şey dedim arkadaşlar gerçekten bu videoya like atıp ve kanalıma da abone olmayı unutmayın aa o da rütbe 14 bak bak bu da o 14 rütbe bak arkadaşlar bu da 14 rütbe aa aynı aynı lan <laughs> dur bakayım o kaçtı Ee, ben ben ya yani, neyse. Abi bir tane de bana ver Süperzen Zen lütfen. Ne olur bana ver. Ne olur ne olur. Allah'ım ne olur bana ver. Yıldırıyorum ya. Ne olur gel istemiyorum. Biz gel istemiyoruz ya. Efsanevi istiyoruz lan efsanevi ver. Ver lan. Uf, abi en çok bak. En çok neyi istiyorum biliyor musun Leon? Abi Leon istiyorum. Bak süpersen Leon'u ver bana. Ne olur ya? Ne olur? Bütün her şeyi yaparım ya. Abi şunu ver ya. Şunu ver lan. Uf, abi yok ya. Yok. Yani umut yok kestim dedim. Yani umut varmış. Umut umut varmış. Baksana abi. Oğlum ben süper ender çıkacak zannediyordum Ben süper ender çıkacak diye zannediyordum kanka. Baksana. Resmen geyi çıktı arkadaşlar. Abi montaj starsı koyun bunu ne olur. Abi montaj starsı al beni montaj stars. Allah ne olur beni montaj stars alsın. Ay çıldırıyorum lan. <laughs> lan çıldırıyorum. vay. Abi montaj stars ne olur beni al. Şu an bakın montaj stars şu an beni izliyorsan beni al. Ne olur beni al. Search, search'ın hatırına beni al. Al. Çıldırdım. Ay başım ağrılar girdi. İnşallah da bir gün Amber çıkar. Bir tane efsanevi çıkar. Arkadaşlar siz de dualarınızı edin. Ne olur bakın bu, biz bu videoları emekten çekiyoruz yani emeğimiz çok var o yüzden kanalıma aşağıdan abone olup ve videoya da like atmayı unutmayın Stars dediğim gibi e, inşallah alırsın e, biz niye maça giremiyoruz oyun bir kaç e, bunları giremiyoruz ki biz bir dakika arkadaşlar. Ha oyuna giremiyoruz. Yeni şeyler hazırlanıyor. Dostluk maçına. Arkadaşlar bu arada kendi haritalarımı yaptım. Bakın size şöyle göstereyim. Bakın size şöyle göstereyim. Bu arada biz, biz Trabzonluyuz. Baba Mahallesi yaptım. Elmas Kapmaca'da. Evet Baba Mahallesi. Ne saçma bir isim. Trabzon maçı yaptım. Bunları sizlerle Teker teker oynayacağız abi. Evet. Yeni oluştur. Yeni harita oluşturma şeyi gelmiş. Siz de oluşturabilirsiniz. Yani istediğiniz şeyi. Evet. Bakın. Buradan e, harita adı koyabilirsiniz. ismi koyabilirsiniz. Ve böyle e, he, tek hesaplaşma. Yani hesaplaşma var. Elmas kapmaca var. Savaş topu var. Yani bunlardan bir tane dünya kurabilirsiniz. Ben şimdi birkaç oynayacağım. Gale'ımızdan. Evet. Aa. abi bunda da mı alınmıyor ya? Neyse bunu da YouTube'a atarız artık. Arkadaşlar gerçekten videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakın bu video çok önemli. Bakın bu videoyu atarken çok mutlu olacağım. İnşallah size de bir gün Kromatik ya da Gale çıkar ya abi. Neyse arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like'ınızı da atmışsınızdır. Abi ne olur bakın like atın. Ne olur ne olur. Şu Gail için like atın. Bakın şu yaşlı amca. Ana. Bağlantı kesildi. Ha doğru ya yağmur var. Neyse arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmadıysanız atmayı unutmayın. Güneş ailesi. Ne de abone olmayı unutmayın. Yeni katılanlarımız da varsa lütfen kanalımıza aşağıdan abone olabilirsiniz. Ay konuşamıyorum abi. Şu an ellerim ayağım titriyor yani. Sizi seviyorum Güneş Ailesi. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.